Merhaba sevgili öğrencilerim. Evinde kal, kendini ve aileni koru. Veri analizi pekiştirme soruları çözeceğiz bugün. Hemen başlayalım. Sol tarafta bir sütun grafiği verilmiş. Hemen okuyalım neymiş bu? İstanbul ve Trabzon illerine ait üç aylık ortalama yağışlı gün sayıları. Bakın kırmızı olanlar İstanbul, mavi olanlar da Trabzon. Verilen grafiğe göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Şimdi başlayalım. Şıklarımız burada. Trabzon'da üç aylık sürede <clears throat> İstanbul'daki yağışlı gün sayısından daha fazla yağışlı gün yaşanmıştır. Şimdi Trabzon'un mavi olanın üç aylık toplamını bulalım. on altı, on sekiz ve on üç. on altı, on sekiz ve on üç. Toplayalım. altı, sekiz daha on dört, on yedi, elde var bir. bir, iki, üç, bir de elde dört. Bakın bu Trabzon. kırk yedi Trabzon. Peki İstanbul'a bakalım. on üç, on beş ve on yedi. on üç, on beş ve on yedi. on, yirmi, otuz, otuz yedi, kırk iki, kırk beş. Bu İstanbul. Ne diyordu? Trabzon'da üç aylık sürede İstanbul'daki yağışlı gün sayısından daha fazla yağışlı gün yaşanmıştır. E, doğrudur bu. Peki A şıkkı gitti. B'ye bakalım. İstanbul'un Kasım ayı boyunca geçirdiği yağışlı gün sayısı. Bakın İstanbul on üç gün geçirmiş. Buraya on üç yazalım. Trabzon'un Ocak ayındaki yağışlı gün sayısına eşittir. Şimdi Ocak ayında Trabzon, bakın bu da on üç gün. E bu da doğru. Yani bu ikisi doğru. C şıkkına bakalım. İstanbul'da Aralık ayında Ocak ayından iki gün daha az yağışlı gün görülmüştür. Bakalım şimdi. Aralık ayında bakın on beş gün. Ocak ayında ise on yedi gün. Gerçekten Aralık ayında Ocak ayından iki gün daha az yağışlı gün görülmüştür. Bu da doğru. D şıkkını okuyalım. Trabzon ili bu, yıl boyunca İstanbul ilinden daha fazla yağışlı gün yaşar. Bakın burada sadece üç ay var. Yani bu üç aya bakarak yılı değerlendiremeyiz. Bu yüzden bu yanlıştır deriz. Yani bu şekilde bir yorum yapamayız. Geçelim. Grafik Mehmet Bey'in giderleri, bir daire grafiği. Şimdi daire grafiği görünce tamamı üç yüz altmış derece, bunu unutmuyoruz. Yukarıdaki grafik maaşı üç bin T L olan Mehmet Bey'in bir ayda yapmış olduğu harcamaları göstermektedir. Yani şöyle diyebiliriz o zaman. üç yüz altmış derece üç bin T L'ye eşittir. Mehmet Bey'in aylık gıda masrafı ne kadardır? Şimdi gıdaya bakalım. Gıda altmış dereceye eşit. X T L. Şimdi ne demiştik? Ya içler dışlar çarpımıyla bulacağız ya da katlara bakacağız. Mesela burada altıya bölmüş vatandaş. E burada da altıya böleriz.
üç bini altıya böldüğümüz zaman cevabımız beş yüz olur. Yani cevabımız Adana. Diğer sorumuz Mehmet Bey'in aylık fatura masrafı eğitim masrafından kaç lira fazladır? Şimdi bunu iki şekilde yapabiliriz. İstersek ayrı ayrı bunları bulur çıkartırız. İstersek de bakın fatura masrafı doksan derece, eğitim masrafı altmış derece. Şimdi doksan dereceden altmış dereceyi çıkartırsam otuz derecelik bir fark var. Şimdi ben bunu bulursam cevabı bulmuş olurum. Neydi? üç yüz altmış derece üç bin T L idi. E, otuz derece kaç T L'dir? Şimdi bunu bulabilmek için bakın burada mesela yine kattan gidebiliriz. Veya bunu içler dışlar çarpımı yapalım. otuz ile üç bini çarparım. üç yüz altmışa bölerim. Evet, şöyle sadeleştirelim. üç ile otuz altıyı sadeleştirelim. Burada on iki kalır. Yine üçe bölelim. Burası dört. Burası bin olur. bini de dörde bölersem iki yüz elli olur diyorum. Cevabımız Bursa. Geçelim. Yukarıda verilen üç durum için kullanılabilecek en uygun grafikler hangi seçenekte verilmiştir? Evet, işte şimdi bu tip sorular bizi çok yanıltabilecek soru tipleri. Şimdi hemen başlayalım. Çin, Japonya, Rusya'nın iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz yıllarında gerçekleştirdikleri teknolojik ürün ihracatında her yıl hangi ülkelerin önde olduğunun kıyaslanması isteniyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun için benim kullanacağım şey sütun grafiğidir. Yani çünkü farklı e, ülkeler, bu farklı ülkelerin e, mesela iki bin on altı yılında Rusya ne kadar, Japonya ne kadar, Çin ne kadar kıyaslamayı e, yapabilmek için e, sütun grafiği kullanacağım. O zaman daire grafiği ve daha doğrusu B ve D şıkları elendi. Şimdi ikinciye bakalım. Bir deneydeki üç farklı bakteri türünün saat saat gerçekleştirdikleri çoğalma miktarlarının her bir bakteri türünde zamana göre nasıl değiştiği görülmek istiyorum. Bakın bunu şöyle demiştik. Bir zaman aralığında değişim eğer isteniyorsa, değişimi gözlemek istiyorsak çizgi grafiği demiştik. İkinci durum çizgi olacak. Bakıyorum şimdi bu daire grafiği gitti. Bakın çizgi grafiği. Evet, cevabımız Ceyhan. Ama sonuncuyu da okuyalım. Türkiye'nin toplam nüfusunun yedi bölgeye nasıl dağılım gösterdiği, her bir bölgenin toplam nüfusa oranının nasıl olduğu gösterilmek isteniyor. Evet, bir bütün Türkiye'nin nüfusu. E, yedi tane bölgemiz var. Bu yedi tane bölgeye nüfus nasıl dağılmış bunu daire grafiği ile gösteririz diyoruz. Geçelim.
Grafik gazetelerin hafta içi satış miktarlarıymış bunlar. Bakın A gazetesi, B gazetesi, C gazetesi. Yukarıdaki grafik A B C gazetelerinin hafta içi satış miktarlarını göstermektedir. A gazetesinin Cuma gününe ait satış miktarı. Şimdi A gazetesinin Cuma gününe, şimdi A gazetesi kırmızı olan. A'nın Cuma günü satışı üç yüz bin. Bakın üç yüz bine denk geliyor. Bu üç yüz bin. Cuma günü yapılan tüm satışların yüzde kaçıdır? Şimdi Cuma günü üç tane satış var. Birisi B, birisi de C. Şimdi bunların hepsini bir toplayalım. üç yüz bin, iki yüz elli bin ve elli bin. Toplam altı yüz bin. Şimdi ne demiştik? Cuma gününe ait satış miktarı, yani bu üç yüz bin. Cuma günü yapılan tüm satışların, yani altı yüz binin yüzde kaçıdır? Bunu bulabilmek için altı yüz bin içerisinde üç yüz bin yüzde kaçtır şeklinde oranlama yapabiliriz. Burada hemen üç yüz bini düzgün yazalım. Evet, şöyle beş sıfır, beş sıfır elendi. üç bölü altı sadeleştir bir bölü iki. bir bölü iki x bölü yüz ise x'in değeri ellidir. Doğru cevabımız Denizli şıkkıdır. Peki ikinci sorumuz. Bu grafiğe göre yorumlardan hangisi yapılamaz? Şimdi A'ya bakalım. Hafta içi toplam satış miktarı en çok olan gazete C gazetesidir. Şimdi <clears throat> C gazetesinin zaten e, pazartesi günü en fazla, salı günü e, yine en fazla, çarşamba yine en fazla, perşembe yine en fazla. Sadece cuma günü A'ya göre birazcık düşük olduğunu görürsek C gazetesinin en fazla satış yaptığını söyleyebiliriz. Doğru. A gazetesinin pazartesi ve salı günleri arasındaki satış miktarı farkı. Şimdi A gazetesi kırmızı. Pazartesi iki yüz elli bin, salı elli bin, aradaki fark iki yüz bin. Yani iki yüz bin. Salı ve çarşamba günleri arasındaki satış miktarı farkından fazladır. Şimdi salı ve çarşamba arasındaki farka bakalım şimdi. Miktarı farkı A gazetesinin pazartesi ve salı günleri arasındaki satış miktarı farkı salı ve çarşamba günleri arasındaki satış miktarı farkından fazladır. Hemen salı ve çarşamba arasındaki farka bakalım. Burası elli bin, burası iki yüz bin, yüz elli bin bu da. Evet, bu da yüz elli bin.
Satış miktarı farkından fazla. Evet, doğru. Hafta içi toplam satış miktarı en az olan gazete B gazetesidir. Şimdi en az satış, evet bak dikkat ederseniz mavi. Her gün en az. Sadece bir gün birinden biraz fazla satılmış. O da çok fazla fark ettirmeyecektir. Doğru cevap, pardon, yani bu C doğrudur. C gazetesinin her bir güne ait günlük satış miktarı A ve B gazetelerinin günlük satış miktarından her zaman fazladır. Hayır, cuma günü fazla değildir. O zaman Denizli ile ilgili yorum yapılamaz. Geçiyorum. Tablo üç kardeşin yıllara göre boy uzunlukları. Seda Hanım üç çocuğunun boylarını iki bin on dört yılından beri her sene sonu ölçüp yukarıdaki gibi bir tablo elde etmiştir. Bakın Ece'nin iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedideki boylarının uzunluğu. üç çocuğun boylarının uzunluklarının yıllara göre değişimlerini. Şimdi bir kere yıllara göre değişimlerini tek bir tabloda görmek isteyen Seda Hanım aşağıdakilerin hangisini seçerse en uygun grafiği kullanmış olur. Tabii ki de çizgi grafiği seçecek. Yani Bursa ve Denizli şıkları gitti. Neden çizgi grafiği? Çünkü bir zaman dilimi var. Bu zaman dilimi içerisinde değişimler var. Bak iki bin on dörtte mesela Ece doksanmış, yüz beşe çıkmış, sonra yüz on beşe çıkmış, sonra yüz otuza çıkmış. Yani zaten üç farklı grafik çizilmesi gerekiyor. İkisinde de üç farklı. Peki Ece'ninkine bakalım. Ece siyah olan doksan, yüz beş, yüz on, bak yüz on oldu Ece. Ama burada ne? yüz on beş. O zaman evet, bu yanlış bir grafik. Buna bakalım. doksan, yüz beş, yüz on beş, yüz otuz. Yine aynı şekilde mavi hangisiydi? Beril'di. Beril'e bakalım. yüz on, yüz yirmi beş. yüz on, yüz yirmi beş, yüz otuz, yüz kırk. Evet. Doğru cevabımız